Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlerden gelen yorumlara bakacağım. Mesela şuna, şuna falan fistan. İşte tüm kanaldan gelen yorumlara bakacağım. Bu arada yani <sighs> bu arada yani yurt dışından falan yazanlar da var. Yurt dışı derken yani Amerika falan, işte çok yer yani, Fransa, İngiltere, yani çok çok yer yani, bilmiyorum artık. Yani çok uzatmadan video geçelim arkadaşlar. Bu arada alttan abone olup like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bu arada abone ol ve like at tuşu çıktı burada. Abone olursanız sevinirim o zaman. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane kardeşimiz söylemiş, şurada göstereceğim. Yani neden bunu yazdın? Neden bunu yazdın yani? Noob yazmış. Noob yazmış yani. Üzüldüm. Üzülmedim. Lan ne diyorsun sen benimle? Tamam, şiddet yok, şiddet yok. Güzel bir giriş yapacağız. Ya ulan ulan, neden bana öyle diyor? Sinirden patlıyorum şimdi şurada. Neyse arkadaşlar, şimdi bir diğer şeye geçelim arkadaşlar. Şurada söylemiş ki arkadaşlar, İbo adam. Bak ne güzel. Ne güzel baldi bak. Bu arada bu benim sınıf arkadaşım yani. Evet, sınıf arkadaşım. Bu videoyu izlerse görecek yani yorumunu. Evet, görecek. Görecek. Seviyorum. Seviyorsun. Tamam. Oğlum ne oluyor, kamera gitti. Allah, kamera gitti. Arkadaşlar, diğer yorumumuz da çok garip yani. Şimdi videoları tek tek gösteremem yani, çok videodan götürdüm yani. Şurada yazmış ki bu şarkıyı okurken ben şimdi burada şey yazıyor, altta Türkçe çeviri var arkadaşlar. Oraya basınca yazıyor ki arkadaşlar, ben bu şarkıyı okuyunca çok dua edilecek şey var yani şarkı okurken. Neden? Hiç anlamıyorum neden. Mesela baktığımda şu şarkının tam olarak yani Türkçe tercümesini bilmiyorum. Arkadaş bilmiyorum ya, niye yazmış olabilir ki bunu? Arkadaşlar bu arada o ortaya girdim arkadaşlar. Siz arkadaşlar yani böyle bu serinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. En az sizden 30 like bekliyorum. O 20 like falan bekliyorum arkadaşlar. O zaman geçelim. Yani neden o kadar az? Çünkü beğeni atmıyorsunuz yani. Diğer YouTuber'lara bakıyorum. Yani bir saniyelik video attı, tamam mı?
86 bin. Hatta Mr. Beast bir saatlik bir günlük video atmış. Kaç milyon izlenmiş ya. Kaç milyon. Böyle bir şey olur mu ya? Ben bunu götüremedim. Bu biraz ağır geldi bana ya. <laughs> Bak biri de süper yazmış. Bak bak. Çok güzel ya. Videomu beğenmiş yani. Ne diyeyim artık. Güzel. Dıp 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 dıp. Şuraya editör. Buraya kalp bak. Buraya kalp bak. Buraya kalp kalp. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şu serinin arkadaşlar devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 20 like falan bekliyorum sizden. 25 olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi çok az istiyorum. Çünkü diğer YouTuber'lar gibi değilim arkadaşlar. Ama ben büyüdüğümde video çekebilirsem arkadaşlar yani sizden isteyeceğim artık. Yani bilmiyorum, herkes büyüyünce yani beğeniyorlar işte, bilmiyorum. Benim yaşta olanlar bile video çekiyor, 10.000 like falan geliyor. Bilmiyorum beni neden beğenmiyorsunuz ama sizi yani beğenenler için arkadaşlar öpüyorum. Bay bay. Sağ olun arkadaşlar. Kapat. Kapat.